Selam arkadaşlar, ben Kenny. Bu videoda yeni gelen sezon biletini alacağız. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen alalım. Evet, şimdi mağazaya geldik. Nerede o? Heh, burada. Evet arkadaşlar, burada. Ben şimdi hemen alıp geleyim. Evet arkadaşlar, aldım ve kıyafetleri giydim. Kıyafet çok havalı ve güzel. Bir de yanımızda uçan yoldaşımız var. Çok güzel. Bir de yanımda Hermes peti var. Kucağımıza alalım. Çok tatlı arkadaşlar bu da. Çok sevdim ben bunu. Bunun üstüne binebilir, yaptığım bir video da atarım. Evet, bir de çok güzel bir motosiklet var. Çok güzel ve havalı bu arada. Görünüşü aşırı iyi. Aa, arkasından çıkan şeyler mavi alev, çok iyi. Çok beğendim. Zıplayışında falan da çok iyi. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ha. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.